Kültürel ve bilgilendirici içerikler için doğru yöndeki kanalımız televizyona hoş geldiniz. Kıymetini bilen bilsin. Türkiye'm cennet gibidir. Kötü bakanlar kör olsun. Türkiye'm cennet gibidir. Milli birlik beraberlik çok şükür getirdi dirlik. Varlığımız egemenlik, Türkiye'm cennet gibidir. Tabiatı cana değer, her görenler başın eğer. Edirne'den Kars'a kadar Türkiye'm cennet gibidir. Bu anlamlı sözler Kars'ın yetiştirdiği önemli ozanlardan Aşık Murat Çobanoğlu'na ait. Üstad ne kadar yalın bir biçimde anlatmış Türkiye'mizi. Her yanı ayrı güzel gerçekten. Kars için ilklerin şehri desek mübalağa etmemiş oluruz. Bizler bu defa sizlere tarihinde birçok ilki barındıran Serhat şehri Kars'ımızla ilgili kısa bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle Kars'ın adından başlayalım. Anadolu'da güneşin ilk doğduğu topraklar olan Kars, aynı zamanda Anadolu'da kullanılan ilk Türkçe isimli şehirdir. Kars deyince akla yiğitlik ve menkıbe diyarı gelir. Aslında ismi de menkıbeye dayanır. Kars adı milattan önce yüz otuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında Kafkas Dağları'nın kuzeyinden Dağıstan'dan gelerek bu havalide yerleşen Bulgar Türklerinin Velentur boyunun Karsak oymağından gelmektedir. İlk gazilik unvanı verilen şehir. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Osmanlı-Rus Savaşı'nda Kars'ın Rus ordularına karşı kahramanca savunulması sonucunda kazanılan bin sekiz yüz elli beş Kars Zaferi nedeniyle şehre verilen Kars Zafer Madalyası aynı zamanda Anadolu'da bir şehre verilen ilk gazilik madalyasıdır. Bu nedenle Kars, Sultan Abdülmecid'in fermanıyla üç yıl süreyle vergiden muaf tutulmuştur. İpek Yolu. Kars'la Ermenistan sınırında yer alan ve Kafkaslardan Anadolu'ya ilk giriş kapısı olan Ani, Anadolu'ya İpek Yolu üzerinden girişte ilk konaklama merkezi olduğundan aynı zamanda bir ticaret merkezi olma özelliğini de taşımış. Anadolu'daki ilk Türk Camii. Kent merkezine kırk beş kilometre uzaklıktaki Ani Ören yerinde bulunan Anadolu'daki ilk Türk Camisi Ebul Menuçehr Camii bin altmış dört yılında Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Ani kentini fethetmesinden sonra Ani Bey'i olarak atadığı Menuçehr tarafından bin yetmiş ikide dikdörtgen planlı ve iki katlı olarak yaptırılmış. Anadolu'da kurulan ilk Türk Cumhuriyeti. İlk Türk Cumhuriyeti bir Aralık bin dokuz yüz on sekizde Kars Kafkas Cumhuriyeti olarak Kars'ta kurulmuş ve ilk Cumhurbaşkanlığını da kurucularından Cihangiroğlu İbrahim Aydın yapmıştır.
Anadolu'ya açılan ilk kapı. Selçuklu Sultanı Alparslan bin altmış dört yılında Kars'ı fethetmiş ve böylece Kars Anadolu'ya açılan ilk kapı olarak Türklerin Anadolu'daki ilk yerleşim yeri olmuş. Burada bir detaydan bahsedelim. Bazı kaynaklara göre Ermeni Krallığından alındığı söylense de Kars Bizanslılardan alınmıştır. İlk gravyer peyniri ve ilk peynir müzesi. bin dokuz yüzlerin başında Rus işgalinde bulunan bölgede Malakanlar, Boğatepe köyünün bulunduğu yaylada Zavot isimli kooperatif türü ufak mandıra fabrikalar kurmuşlar. Ardından işletmenin civarında evler kurulmuş ve burası köy haline getirilmiş. Çevre köylerdeki herkes hayvancılık ve el sanatlarıyla uğraşırken bu fabrikalarda süt ve süt ürünleri üzerine çalışmış. Boğatepe köyü Kars gravyerinin doğduğu yöre bin dokuz yüz onda İsviçreli bir peynir üreticisi olan David Moser bu bölgeye geliyor ve geniş otlakları ile yöreye aşık oluyor. Köyde kurduğu bir zavotta tam yağlı inek sütünden Gruyere stili peynirin yapımını başlatıyor. Halk ismi ile gravyer olarak geçen Kars gravyeri zamanla meşhur oluyor. Bu arada gravyer kelimesinin hikayesinden de kısaca bahsedelim. Fransızca bir sözcük olan Gruyere, İsviçre'nin Fribourg kantonunda bir köy ve bu özel isimden türetilmiştir. Bu özel peynirin Kars'ta üretilmesiyle halk ağzıyla gravyer halini almış. Son olarak eğer bir gün Kars'ta yolunuz düşerse burada geçireceğiniz zamanı kısa vadeli planlamamanızı öneririz. Susuz'un şelalesini, Arpaçay'ın kuş cenneti Kuyucuk Gölü'nü, Selim'in Dölbentli köyündeki Balıklı Gölü, Kağızman'ın Geçivan Kalesi'ni, Sarıkamış'ın Sarıçam ormanlarını ve daha onlarca yeri kısa bir sürede gezip görmek mümkün değil. Mutlaka daha onlarca şey var Kars'la ilgili anlatılacak, söylenecek, araştırılacak. Sizler de paylaşmak istediğiniz farklı bilgileri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi izlemeyi, kanala abone değilseniz abone olarak değerli yorum ve önerilerinizle bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla.